79. Bölüm Şeytanın Düşmanlığı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Her kalbe iki dokunuş, yani iki telkin vardır. Birincisi meleğin telkini. Ona hayrı ve hakkı tasdik etmeyi telkin eder. Kimin kalbine böyle bir telkin gelirse bilsin ki bu Hak Teâlâ'dandır. Ondan dolayı Allah'a hamd etsin. Diğeri de düşmanın, yani şeytanın telkini. O da kişiye şerri, hakkı yalanlamayı ve hayra engel olmayı telkin eder. Kim kalbinde böyle bir telkin hissederse kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınsın. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti kerimeyi okudu. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve size cimriliği telkin eder. Allah ise size katından bir mağfiret ve lütuf vaat eder. Allah her şeyi ihata eden ve her şeyi bilendir. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh der ki, bunlar kalpte dolaşan iki endişedir. Bu endişelerden biri Allah katından, diğeri ise düşman şeytandandır. Bu endişeleri dikkatle inceleyen ve Allahu Teala katından olanı yürürlüğe koyup düşman tarafından gelen ile mücadele eden kişiye Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rahmet eylesin. Cabir bin Ubeyde el-Adevi der ki, kalbime gelen vesveselerden dolayı Ala bin Ziyad'a şikayette bulundum. Bana dedi ki, bu durum tıpkı şuna benzer. Eğer bir evde hırsızların ilgisini çeken bir şeyler varsa hırsızlar o evle ilgilenir. Yoksa evi terk eder, geçip giderler. Demek oluyor ki nefsin arzularının bulunmadığı bir kalbe şeytan giremez. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Şurası muhakkak ki benim kullarım üzerinde senin hiçbir ağırlığın olmayacaktır. Onlara koruyucu olarak Rabbin yeter. O halde hevasına tabi olan kişiler Allah'ın kulu değil, hevasının kulu olurlar. Bu sebeple Cenab-ı Hak onlara şeytanı musallat eder. Yüce Allah Celle Celaluhu buyurur ki, hevasını kendisine tanrı edinen kimseyi gördün mü? Sen ona koruyucu olabilir misin? Bu ayeti kerime her kim nefsinin hevasını tanrı edinirse o kimsenin Allahu Teala'nın değil hevasının kulu olduğuna işaret eder.
Bu sebeple Osman bin Ebil As radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme demiştir ki, ey Allah'ın Resulü, şeytan namazda benimle namazımın ve Kur'an okuyuşumun arasına giriyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bu Hanzep denilen şeytandır. Bunu hissettiğin zaman ondan Allah'a sığın ve sol tarafına 3 defa tükür. Ben denildiği gibi yaptım. Allahu Teala da onu benden uzaklaştırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Abdest alanlara vesvese veren bir şeytan vardır. Adına Velhan derler. Siz ondan Allah'a sığının. Şeytanın kalbe verdiği vesveseyi yok etmek için şeytanın kalbe düşürdüğü vesveseden başka bir şey düşünmek gerekir. Çünkü kalp bir konuyu düşünmeye başlayınca daha önce düşünmekte olduğu konu kalpten kaybolur. Fakat Allahu Teala Celle Celaluhu ve onunla ilgili olan şeyler dışında ne varsa hepsi de şeytan için vesvese vasıtası olabilir. Şeytandan emin olunan tek yer Allah'ı zikretmek ve bu alanda şeytana yer olmadığını bilmektir. Bir şey ancak panzehiriyle birlikte tedavi edilebilir. Şeytanın bütün vesveselerinin panzehiri Allah'ı zikretmek, şeytandan Allah'a sığınmak, güç ve kuvvetin sadece Allah'a ait olduğunu ifade etmektir. İşte Eûzu billahi mineşşeytanirracim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yani kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Yüce ve büyük Allah'ın dışında ne bir güç ne de kuvvet vardır. Bu manayı ifade eder. Bunu da ancak Allah'ın zikrinin etkisi altına girmiş olan muttaki kullar başarabilir. Şeytan böylesi kulların etrafında ancak onların gaflet anlarında ve gizlice sokulmaya çalışır. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Takvaya erenler var ya, onlara şeytan tarafından bir vesvese dokunduğunda Allah'ın emir ve yasaklarını hatırlayıp hemen gerçeği görürler. O sinsi vesvesecinin şerrinden. Bu ayet-i kerime ile ilgili olarak Mücahid rahmetullahi aleyh şöyle der. O vesveseci kalbin üzerine uzanmıştır. Allahu Teala Celle Celaluhu zikredilince siner ve büzülür. Allah'ın zikrinden gaflete düşünce genişleyip kalbin üzerine yayılır. Zikrullah ile şeytanın vesvesesi arasındaki mücadele tıpkı nur ile karanlık, gece ile gündüz arasındaki mücadele gibidir. Zikrullah ile vesvesinin birbirine nasıl zıt olduğunu şu ayet-i kerime çok güzel ifade eder.
Şeytan onları etkisi altına aldı da kendilerine Allah'ın zikrini unutturdu. İşte onlar şeytanın yandaşlarıdır. İyi bilin ki şeytanın yandaşları hep kayıptadırlar. Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Şeytan hortumunu insanoğlunun kalbi üzerine koymuş bekler. Eğer kişi Allah'ı zikrederse siner ve geri çekilir. Şayet Allah'ı unutursa kalbi tam olarak ele geçirir. İbn-i Vaddah naklettiği bir hadiste der ki, bir kimse 40 yaşına geldiği halde hala tövbe etmemişse şeytan onun yüzünü eli ile sıvazlar ve babam hakkı için kurtuluşa eremeyen birinin yüzü der. Arzular ve şehvetler insanın kanına ve etine sirayet ettiği gibi şeytanın sultası da insanın kanına ve etine sirayet eder. Kalbi dört bir taraftan kuşatır. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, şeytan tıpkı kanın dolaştığı gibi insanın damarlarında dolaşır. Siz açlıkla şeytanın dolaştığı yerleri daraltın. Bu hadisi şerifte anlatılmak istenen şudur. Açlık insanın arzularını kırar. Şeytanın girip dolaştığı yerler ise arzulardır. Arzular her taraftan kalbi sarıp kuşatmıştır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu hakikati bildirerek şöyle buyurur. İblis dedi ki, öyleyse beni azdırmana karşılık ant içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolunun üstüne oturacağım. Sonra elbette onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım ve sen onların çoklarını şükredenlerden bulamayacaksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Şeytan Adem oğlunun yoluna birkaç defa dikildi. İslam yoluna girerken bir defa yoluna dikildi ve ona dedi ki, kendi dinini ve ataların dinini terk ederek İslam dinine mi giriyorsun? Fakat insanoğlu onu dinlemedi ve İslam dinini seçti. Sonra yine hicret yolunda onun yoluna dikildi ve ona dedi ki, toprağını, yaşadığın çevreyi terk edip gidiyor musun? Ademoğlu yine onun sözüne bakmadı ve hicret etti. Sonra cihat yolunda karşısına dikildi ve ona dedi ki, cihada mı gidiyorsun? Bu canını ve malını kaybetmek demek. Savaşırsın, öldürülürsün, hanımını başkaları nikahlar ve malını alıp paylaşırlar. Fakat Ademoğlu yine onu dinlemedi ve cihad etti. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim bu amelleri işler ve vefat ederse Allahu Teala'nın onu cennete koyması kesindir.